Harp istemiyorsanız petrol arazilerini Amerikan şirketlerine devredebilirsiniz. Bu da Amerikan hükümetini durduracaktır.
Onları nasıl durduracağımızı bilmek ister misiniz? Yumruğumuzla. Yeni yetme bir devlet karşımıza gelmiş. Sınırlarımızı ihlal edip bizi tehdit ediyor. Türklerin iki hasleti vardır. Birincisi, meydan okununca meydana çıkar. İkincisi, canını verir, meydandan kaçmaz. Şimdi siz bunu İngilizceye tercüme edip Amerikan hükümetine söylerken kendi hükümetinize de söyleyin ki bizimle alakalı oluşturdukları kirli dosyalara bunları da yazsınlar. Bundan yüz yıl sonra bu dosyaları okudukları vakit akıllarına bu gelsin.